Mor Veranda'nın katkılarıyla hazırlanan Yüksel TV Avrupa Haberleri başlıyor.
18 Ocak Cumartesi akşamından herkese merhabalar. Avrupa'dan son gelişmelerle karşınızdayım. Öncelikle başlıklara bir göz atalım. Daha sonra detaylarıyla birlikte inceleyeceğiz. Evet sevgili seyirciler, biliyorsunuz ki Suriye'de Beşar Esad hükümetinin devrilmesinden sonra belirli ülkeler arasında Suriye'ye gönüllü dönmek isteyen mültecilere ekonomik yardım yapılacağı duyurulmuştu. Bunlardan biri de Almanya oldu. Almanya Suriye'ye gönüllü bir şekilde dönen mültecilere aile başına 4000 avroya kadar destek vereceğini duyurdu. Ayrıntılarına bakacağız hep birlikte. Bir diğer haberimiz Başbakan Olaf Scholz'la ilgili. Sevgili seyirciler, biliyorsunuz ki teknoloji milyarderi Elon Musk sadece Almanya'da değil Avrupa'da bazı ülkelerdeki <clears throat> sağcı partilere verdiği destekle biliniyor. Almanya'da da Şubat 25 seçimlerine yönelik Elon Musk'ın sahibi olduğu X platformu üzerinden gönderdiği gönderiler özelinde Almanya'daki siyasetçilerden tepki üzerine tepki geliyor. Bunların en başında da Olaf Scholz yer alıyor. Haberin içeriğinde neler söylenildiğini sizlere aktaracağım. Bir diğer haberimiz Alman ekonomisi ile ilgili. Evet, G7 ülkeleri arasında 2 yıl üst üste ekonomik küçülme tahmini yapılan tek ülke Almanya oldu sevgili seyirciler. Ayrıntılara hep birlikte bakacağız. Ve kamu binalarına seçim afişleri asılmasına yönelik Almanya'da sıkı bir politika var, biliyorsunuz ki bu genel anlamda yasak aslında. Ancak bu yasağı delen bir siyasetçi var, Robert Habeck ve bu ilk değil. Dolayısıyla kamu binasına afişi asılan Robert Habeck'e yönelik eleştiriler gelmeye devam ediyor. Son haberimiz ise ehliyet değişimi ile ilgili. Almanya'da 1971 ve 1998 doğumlar için ehliyet değişimi zorunlu hale geldi. Son günü sizlere açıklayacağım. Diyelim ve bültenimize, ilk haberimize başlayalım sevgili seyirciler. Ne demiştik? Suriye'ye gönüllü dönüş yolculuğunda belirli Avrupa ülkeleri dönmek isteyen mültecilere maddi destek sağlayacağını duyurmuştu. Bunlardan biri de Almanya oldu. Beşar Esad'ın devrilmesinin ardından Türkiye'de dahil bu arada Türkiye ve bazı Avrupa ülkelerinden Suriye'ye dönmek isteyen, gönüllü bir şekilde ülkelerinde yaşamak isteyen mültecilerin varlığı hep konuşuluyordu. Şimdi artık dönüş süreçlerinin hızlandırılması amaçlanıyor. Ve biliyorsunuz ki Almanya'da da birçok Suriyeli mülteci var. Dolayısıyla Almanya'da bir açıklama yaptı. Aile başına 4000 avroya kadar destek verilebileceğini duyurdu. Geri dönüş ve yeniden entegrasyon programı çerçevesinde Suriye artık yeni hedef ülke olarak listeye eklendi sevgili seyirciler. İster iltica olsun, ister ülkeyi terk etmek zorunda kalanlar olsun, Suriyeli mülteciler için uçak masrafları da dahil olmak üzere temel ekonomik destek paketlerini sağlayacağını duyurdu Almanya hükümeti. Aile başına 4.000 lira demiştim fark ettiyseniz ve kişi başına da 1.700 avroya kadar bir destek verileceği açıklandı. Şimdi bazı ödemeler hızlı bir şekilde dönmeden önce yapılmayacak. Suriyeli mülteciler Suriye'ye gittikten sonra ödemelerin bir kısmı devam edecek. Bununla ilgili de yanlış bir açıklama olmasın diye kamu görevlileri uyardı. Hemen 4.000 avroluk bir destek verilmeyecek. Döndükten sonra tamamlanacak bu destek denildi. Ve bu teşviği ilk hedefleyen eyaletler arasında Saksonya ve Hamburg yer alıyor sevgili seyirciler. Dolayısıyla bazı eyaletler hem mülteci sayısını kaldıramadığı hem de belki de genel iç güvenliği sağlamak ve dolayısıyla seçime yönelik de bazı hazırlıklar yapmak için bu konuya özellikle önem veriyorlar diyelim ve bir diğer haberimize geçiş yapalım. O da Olaf Scholz'un teknoloji milyarderi Elon Musk'a yönelik açıklaması ile ilgili. Sevgili seyirciler, Elon Musk kendi sahibi olduğu X platformu üzerinden biliyorsunuz ki Birleşik Krallık, Almanya ve belirli özellikle ABD gibi ülkelerde aşırı sağcı partileri desteklemesiyle ünlü. Hatta 9 Ocak'ta da burada Almanya için Alternatif Partisi'nin başbakan adayı Alex Weidel'la bir sohbet odası yapılmıştı Twitter'da, sizler de hatırlarsınız ve bu sohbet odasında Elon Musk Alternatif ve Almanya için Alternatif Partisi'ne verdiği desteği yinelemişti. Bu arada Alex dedim, Alice Weidel olacak, kusura bakmayın. Ve demişti ki Almanya'yı sadece AfD kurtarabilir. Konu kapanmıştır. Bunu nitelemişti. Ancak buna yönelik de Alman siyasetçilerden tepki geliyor. Öncelikle en büyük tepki şu: neden bizim iç işlerimize karışıyorsun? Bizler zaten hükümeti kurmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla burada bir iyi niyet göremiyoruz açıklaması yapılıyor Elon Musk'a yönelik. Ve başka bir tepki de Elon Musk'ın özellikle Olaf Scholz ve Almanya Cumhurbaşkanı için söylediği laflar. Hatırlarsınız ki Olaf Scholz için aptal kelimesini kullanmıştı Musk ve Cumhurbaşkanı için de tiran ifadelerini kullanmıştı. Dolayısıyla tüm bunlar çerçevesinde sorulan bir soru daha var sevgili seyirciler. Elon Musk bağış yoluyla AfD'ye bir yardım yapıyor mu ve bu yardım çerçevesinde AfD de aşırı sağcı politikalarını Elon Musk dolayısıyla Almanya'da yaygınlaştırıyor mu? Böyle bir soru var. Bakalım seçimlerde neler göreceğiz ve özellikle Şubat seçimlerinde Elon Musk sahibi olduğu X platformundan Almanya'ya yönelik hangi yeni açıklamaları yapacak? Evet, bir diğer haberimiz Alman ekonomisiyle ilgili sevgili seyirciler. Uluslararası Para Fonu yani IMF Almanya'ya yönelik tahminlerini açıkladı. Özellikle azalan ihracat ve yapısal sorunlar nedeniyle ve maliyetlerin yüksekliği nedeniyle Alman ekonomisinin yeni yılda da küçüleceği tahminini yaptı IMF. Şimdi bu önemli bir tahmin. Neden sevgili seyirciler? Çünkü Almanya G7 ülkeleri arasında ve G7 ülkeleri için IMF genelde küçülme tahmini yapmaz. Özellikle 2 yıl üst üste küçülme tahmini yapılan çok nadir ülkeler olmuştur. Hatta size bir yıl istatistiği vereyim. Oradan çok daha iyi anlamış olursunuz. 2002 ve 2003 yılları arasında, 2002 ve 2003 yılları arasında Almanya 2 yıl üst üste küçülmüştü. Bundan yıllar sonra fark ettiyseniz şimdiye geldik ve yıllar sonra IMF yine Almanya için 2 yıl üst üste küçülme tahmini yaptı ve dolayısıyla G7 ülkeler arasında küçülme tahmini yapılan, ekonomik anlamda küçülme tahmini yapılan ilk ülke Almanya, tek ülke Almanya oldu. Şimdi sevgili seyirciler, azalan bir dış talepten bahsediyoruz ve yüksek faiz oranları, bürokratik işlemlerin uzaması, özellikle kalifiyeli işçinin az olması ve yüksek maliyetler ve Çin ile yapılan ihracat yarışında Almanya'nın geride kalması gibi sorunlar nedeniyle Alman ekonomisi son zamanlarda eski ihtişamlı günlerini geride bırakmış gibi görünüyor. Ancak ekonomistler de Almanya'nın halihazırda hala bir gücünün olduğunu, fakat bu bürokratik işlemler, azalan kalifiyeli işçi gücü ve özellikle Çin ile olan rekabetin biraz daha iyi seviyeye getirilmesi durumunda Alman ekonomisinin yine eski günlerine döneceğini belirttiler. Çünkü ekonomistler şunu söylemekteler. Biraz da ekonomi, özellikle uluslararası ekonomi kendisine güvenen ülkelerin nasıl davrandığı ve bu süreçte hangi yatırımları yaptığı ile ilgili diyorlar. Ve dolayısıyla Alman ekonomisi biraz da ihracata bağlı olduğu için buradaki problem düzeltilirse eski ihtişamlı günlerine Alman ekonomisinin döneceğini söylediler. Dolayısıyla hala ümit var elbette. Evet, bir diğer haberimize geçiş yapalım. Ekranda bir pankart görüyorsunuz sevgili seyirciler. Seçim reklamı görüyorsunuz daha doğrusu. Burası Bavyera eyaletinin başkenti Münih'teki bir kamu binası sevgili seyirciler. Şimdi kamu binası olması çok önemli. Çünkü Almanya'da kamu binalarına seçim afişleri asmak, yapıştırmak, yansıtmak yasak. Ve bu yasağın delinmesi de sonucunda önemli yaptırımları getiriyor. Bu burada gördüğünüz kişi de Robert Habeck. Şimdi Robert Habeck Yeşiller Partisi'nin başbakan adayı biliyorsunuz ki ve kamu binasına ilk defa Habeck'in afişi yansıtılmıyor. Bu ikinci kez oluyor. Dolayısıyla hem kendi partisinden hem de diğer partilerden tepki geldi Habeck'e. Çünkü partiler kamu binaları seçim afişlerinin yeri değildir dediler ve birlik partileri de çok sert bir eleştiri yaptı. Yeşillerin yasaları hiçe sayması tam bir küstahlıktır, gereken yapılmalıdır ve sizleri yasaya uymaya davet ediyorum açıklaması yapıldı. Bakalım bir ceza verilecek mi ve Habeck nasıl bir açıklama yapacak?
Evet, bir sonraki haberimize geçiş yapalım. O da bültenimizin son haberi sevgili seyirciler. Biraz da uyarı haberi gibi bitireceğiz bültenimizi. Ehliyet değişimi için son tarih 19 Ocak. Şimdi bugün 18 Ocak, sizler de biliyorsunuz ki Almanya'da hala 15 milyon kişi de eski tip ehliyet bulunmakta. Ancak 19 Ocak 2025'e kadar 1971 ve 1998 yılları arasında doğmuş ve pembe veya gri renkte eski ehliyete sahip herkesin sürücü belgesini plastik kart formatındaki yeni ehliyetlerle değiştirmesi gerekiyor. Bir tebligat yapılmayacak. Dolayısıyla bu değişim kişilerin sorumluluğunda olacak ve süreci sürücülerin kendileri takip etmesi gerekiyor. Eğer eski ehliyetinizle seyahat ederseniz de 10 avroya kadar bir ceza uygulanacak sevgili seyirciler. Peki neler gerekiyor bu ehliyet değişimi için? 25 avroluk bir ücret gerekiyor. Biyometrik fotoğrafınız gerekiyor. Eski ehliyetiniz ve kimlik ya da pasaportunuz gerekiyor. Dolayısıyla hızlıca bu süreci tamamlamakta fayda var efendim. Diyelim ve bültenimizi burada sonlandıralım. Yarın yine aynı saatlerde sizlerle birlikte olacağım. Dolayısıyla şimdilik hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.